Arkadaşlar merhaba. Bugün incelemek istediğimiz bir konu çok önemli. Bizi, ülkemizi ve bölgemizi yakından ilgilendiren bir konu. Yunanistan. Yunanistan Ege Denizi'nde işgal etmiş olduğu adalarda faaliyetlerini ilerletiyor arkadaşlar. Amerika, İsrail ve Avrupa'nın destekleriyle işgal etmiş olduğu Ege adalarını silahlandırmaya devam ediyor. Bunlarla ilgili geçen geçtiğimiz günlerde Sayın Devlet Bahçeli'nin bir çıkışı vardı, bir söylemi vardı. Buradan yola çıkarak Ege Denizi'nde, Akdeniz'de ve bölgemizde neler oluyor? Yunanistan hangi faaliyetlerde bulunuyor? Bunu inceleyeceğiz bu bölümde. Arkadaşlar, Sayın Bahçeli'nin çıkışı Yunanistan'ın ateşle oynadığını söylüyor ve faaliyetlerini Ege Denizi'nde arttırdığını söylüyor. Bunu niye söylüyor? Neden bu çıkışı yaptı? İnceleyelim. Yunanistan arkasına Avrupa'yı, Amerika'yı ve İsrail'i alarak Türkiye'ye karşı bir tehdit oluşturacağını düşünüyor arkadaşlar. Ancak şunu net ifade etmek istiyorum ki son Ukrayna Savaşı'nda yaşananlardan sonra Yunanistan'a çok yazık olur arkadaşlar. Yani bölgemizde önemli ölçüde enerji hatlarının kimin tarafından yönetileceğiyle ilgili var olan bir savaş var arkadaşlar. Bu savaş etkisiyle Yunanistan'a verilen büyük bir destek var ve Yunanistan bunun gazıyla hareket etmeye devam ediyor arkadaşlar. Ama biz Ukrayna Savaşı'nda da gördük ki Rusya'ya karşı savaşan Ukrayna'ya Avrupa'dan ve Amerika'dan destekler kesilmiş görünüyor arkadaşlar. Sürdürülebilir, devam ettirilebilir destekler değil bunlar. Ukrayna bundan dolayı inanılmaz büyük sıkıntılar yaşayarak savaşı bir şekilde bitirmenin peşine düştü. E, aynı şekilde Yunanistan bu hataya düşmek üzere arkadaşlar. Türkiye'ye savaş ilan etmek üzere. Bahçeli buna dikkat çekiyor. Asıl mevzu ise enerji savaşları arkadaşlar. Bölgemizdeki enerji savaşları. Ancak hem Asya'dan hem de Orta Doğu'dan oluşturulacak enerji projelerinin tamamı Türkiye üzerinden geçmesi en mantıklı ya da Türkiye'nin etkisi olan, kıta sahanlığı olan bölgelerden geçmek zorunda olduğu için bölgedeki en kritik ülke Türkiye arkadaşlar. Avrupa, hatta geçen hafta Avrupa Birliği ülkeleri ve Amerika'nın İtalya'da yapmış olduğu bir toplantı var arkadaşlar. Bu toplantıya Türkiye'yi davet etmediler. Burada konuştukları iddia edilen konu Suriye. Ancak burada önemli ölçüde konuşulan konu Orta Doğu, Akdeniz ve Ege'deki enerji alanlarının ne şekilde paylaşılacağı, Türkiye'nin ne şekilde bypass edilerek Orta Doğu enerjisinin Avrupa'ya nasıl ulaştırılacağı hakkında müzakere yapıldı. Ama buna karşılık da Türkiye'nin çalışmaları var. Türkiye bölgedeki en kritik noktada ve en önemli güç olduğu için bunu yapmaları biraz zor görünüyor arkadaşlar. Çünkü Akdeniz'de Türkiye'nin kıta sahanlığı çok kapsamlı bir alan içeriyor arkadaşlar. Bunun yanında Türkiye'nin Libya ve Mısır'la da yapmış olduğu deniz yetki anlaşmaları Avrupa'nın, İsrail'in, Amerika'nın Türkiye'yi bypass ederek bu bölgede enerji çalışmalarını sürdürmeleri imkansız hale geliyor. Türkiye'yi bu enerji çalışmalarına dahil ederlerse ne olur? Konjektürel olarak zaten güçlenmeye meyilli bir Türkiye, enerji boru hatlarının tamamını Türkiye üzerinden geçmesi halinde çok güçlü bir konuma gelmesinden korkuluyor Türkiye'nin. Bu yüzden Türkiye'yi bypass etmenin yollarını arıyorlar arkadaşlar. Bu haritada gördüğünüz gibi Akdeniz'de Türkiye'nin kıta sahanlığı ve Libya ile yapmış olduğu deniz yetki anlaşmalarıyla Libya'nın da kıta sahanlığıyla birlikte Türkiye'yi bypass ederek enerji çalışmalarını yürütmesi imkansız arkadaşlar. Buna karşılık İsrail'in oluşturmuş olduğu bir proje var. Bu proje Orta Doğu enerjisini, özellikle Katar enerjisini Suriye üzerinden geçirip Akdeniz'e ve oradan da boru hatlarıyla Avrupa'ya bağlamak istemeleri. Bunun ismi EastMed boru hattı çalışması arkadaşlar. Bunu geliştirdi İsrailliler. Ama dediğimiz gibi bu projede dahi planladıkları güzergah tabii ki Türkiye kıta sahanlığının içinden geçmek zorunda ve Türkiye'yi yine bypass edemiyorlar. Bu anlaşmaları iptal ederek ya da görmezden gelerek biz bunu yapabilir miyizin arayışındalar. Gördüğünüz gibi Katar petrolünü Avrupa'ya taşımak için Türkiye ile Katar arasında bir anlaşma yapıldı arkadaşlar. Güzergahı da belirlendi ama Katar petrolünü Suriye'nin üzerinden geçirerek direkt Avrupa'ya sevk etmek isteyen İsrail planı da devreye sokulmak isteniyor. Suriye'de Türkiye'nin etkisi ve Akdeniz'de Türk kıta sahanlığında bypass edememelerinden dolayı Türkiye'yi devre dışı bırakamıyorlar arkadaşlar. Türkiye bu konuda çok kararlı, güçlü durursa hiçbir şekilde Türkiye'yi bypass ederek, devre dışı bırakarak çalışmalar yürütemezler bu bölgede. Buradaki asıl amaç şu: Yunanistan'ın yedi düvelin, tüm dünyanın, tüm batının desteğini alarak Türkiye'ye karşı savaş ilan edebilecek olması arkadaşlar. Türkiye, Suriye'nin kuzeyine, Türkiye'nin güney sınırına yığınak yaparken, dikkatini oraya vermişken, oradaki P K K P Y D'yi bitirirken Yunanistan Türkiye'ye karşı bir savaş açar mı? Ege'de varlığını yok edebilir mi? Türk kıta sahanlığını Yunanistan üzerinden iptal edebilirler mi? Bunlar çok zor görünüyor ama Yunanistan bir aptallık yapar ise, Türkiye'ye savaş açar ise bunun hem Yunanistan içinde hem de dışarıdan çok büyük etkileri olacaktır Yunanistan açısından. Çünkü en ihtiyaç duyduğu anlarda bile ne Amerika'yı, ne Avrupa'yı, ne de İsrail'i yanında bulamayacaktır. Sebebi şu arkadaşlar, güçsüzleşen bir dünya var. Güçsüzleşen bir Amerika, güçsüzleşen bir Avrupa. Aslına bakarsanız saldırgan tutumuna rağmen can çekişen bir İsrail var arkadaşlar. Zaten iki buçuk üç senedir süren savaştan dolayı Rusya'nın zayıflamış olması bölgede Türkiye'yi doğal güç haline getiriyor ve Yunanistan'ın böyle saçma bir girişimde bulunacağını varsaymak istemiyorum. Çünkü Türkiye hem Akdeniz'deki kıta sahanlığını hem ülkesinin güneyinde Suriye'nin kuzeyini hem Ege'yi domine edecek güçte olduğunu düşünüyorum Türkiye'nin. Amerika'nın bu bölgede çok fazla üssü olması, Türkiye'yi neredeyse tamamen kuşatmış olması tehlikeli bir durum arz edebilir Ancak bu kesin sonuçlar doğuracak diye bir durum yok arkadaşlar. Çünkü Amerika'nın da içinde bulunmuş olduğu durum kendileri açısından sıkıntılı bir durum. Kıtalar arası operasyonlara ne kadar kaynak ayırabilirler, ne kadar zaman ayırabilirler, ne kadar asker ayırabilirler? Bunu sorgulamak istiyoruz. Çünkü Amerika'nın asıl tehlike olarak gördüğü Çin hem ekonomik anlamda hem de siyasal anlamda hem de nüfus anlamında en büyük tehlike olarak gördüğü Çin. Amerika'nın dikkat kesilmek zorunda olduğu alan Güney Çin Denizi'dir arkadaşlar. Yani ben şunu şahsım adına düşünüyorum. Amerika'nın Akdeniz'de, Ege'de, hatta Balkanlar'da üslerinin olması demek caydırıcı bir güç olabilir ama kesin sonuçlar doğuracak bir güç olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'yi de kolay kolay karşısına alacağını düşünmüyorum ben Amerika'nın. Yunanistan'ın da böyle saçma bir girişimde bulunmamasını umuyorum. Çünkü Yunanistan'ın sonu olabilir arkadaşlar bu. Avrupa ülkeleri bu kadar zor durumdayken Yunanistan böyle bir girişimde bulunmayacaktır diye düşünüyorum. Bahçeli'nin açıklaması ise sıranın Ege'ye geldiğini düşündürüyor bana arkadaşlar. Yani yıllardır, son özellikle son yirmi yıldır Ege Denizi'nde işgal etmiş olduğu adalar ve adacıklar, kara parçaları Yunanistan'ın başına bela olacak gibi geliyor. Türkiye bundan taviz vermeyecek. Bunlar üzerinde politikalar geliştirmeye başladı ve Yunanistan yaptığı hatadan dönmek zorunda kalacak diye düşünüyorum ben. Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklama bana bunu düşündürüyor. Bölgemiz kaynıyor arkadaşlar. Yani Akdeniz'de, Kıbrıs'ta, Ege'de, Yunanistan, Orta Doğu'da İsrail, Kıbrıs'ta, Güney Kıbrıs topyekün bir kaynama noktasına geldiğimiz görülüyor. Bu tahmin ediyorum iki bin otuz yılına kadar caydırıcı güçlerin savaşıyla geçecektir ya da her an sıcak savaşa dönüşebilecek potansiyelde olduğunu düşünüyorum ben bu bölgenin. Türkiye askeri anlamda, siyasi anlamda güçlü bir ülke. Ne Avrupa güçleri, ne İsrail güçleri, ne Yunanistan güçleri, ne de Amerika'nın çok fazla olan üstlerinin güçleri Türkiye'yi caydırmaya yetmez diye düşünüyorum. Onların da Türkiye'yi karşılarına alıp savaşmaya cesaretleri yetmeyeceğini düşünüyorum. Tekrar bu bölgedeki gelişmeleri e, incelemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar bu konuyla ilgili söylemek istediklerim şu an için bu kadar. Lütfen programlarımızı takip edin, abone olun, destek verin. Bildirim zilini açın ki yapmış olduğumuz yayınlar size bildirilsin. Vermiş olduğunuz tüm destekler için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.